Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Herkese günaydın sevgili izleyenler. Ben Doktor Özlem Aylıkcı. Bugün de yine ağız diş sağlığıyla ilgili en çok merak edilen konularla birlikte keyifli bir sabaha eşlik etmek için buradayım. Bana şeffaf plaklar için danışmaya gelen, muayene olmaya ya da bilgi almaya gelen birçok hastamdan duyduğum şekliyle şeffaf plaklarla ortodontik tedavi sonrası kullanılan retansiyon plaklarının birbirine karıştırıldığını gördüm. Genelde işte benim arkadaşım tedavi gördü, bu plaktan taktı ama yine dişleri bozuldu ya da bu dişlerini hareket ettirmedi, bu plak nasıl dişleri hareket ettirir gibi sorular alıyorum. Retansiyon plaklarıyla tedavi edici şeffaf plaklar birbirinden farklı şeylerdir. Ben bu farkları bugün sizlere açıklama ihtiyacı hissettim. Bu iki plak arasındaki en temel fark fonksiyonlarıdır. Görünüm itibariyle birbirlerine çok benzerler. İkisi de şeffaftır ve plastikten üretilmiştir. Ama kalınlıkları ve fonksiyonları farklıdır. Zaten aralarındaki diğer tüm farklar da bu farktan kaynaklanır. Tedavi edici şeffaf plaklar e, aynen diş telleri gibi dişleri tedavi etmek üzerine tasarlanır. Dişe aktif kuvvet uygulanır. Yani dişin tam o andaki pozisyonuna uygun olarak değil de dişi farklı bir pozisyona itecek şekilde daha farklı tasarlanır ve taktığımızda dişi o pozisyona göre hareket ettirilir. Teller gibi yine kuvvet uygular ve teller gibi tedavi sağlar. Bu plaklar sürekli olarak takılır. Yani gece gündüz günde yirmi iki saat boyunca takılır ve belli aralıklarla değiştirilir. Tedavi boyunca aynı plak kullanılmaz. Retansiyon plakları ise aktif değildir, tamamen pasiftir. Daha kalın bir plaktan üretilir, daha sert yapıdadır ve görevi dişleri tedavi sonrasında getirilen pozisyonda sabit tutmaktır. Herhangi bir ağrı meydana getirmez çünkü tamamen pasiftir. Taktığımızda ağrı olması demek dişlerin bozulduğu anlamına gelir. O yüzden retansiyon plakları kesinlikle ağrı yapmaz. Retansiyon plakları kullanılan prosedüre göre bazen tam gün, bazen sadece geceleri, bazense birkaç saat takılabilir ve bunlar sürekli olarak değiştirilmez. Hep aynı plak deforme olmadığı, kırılmadığı ya da kaybolmadığı sürece kullanılmaya devam edilir. Tedavi edici plakları her gün yirmi iki saat boyunca takarsınız. Sadece yemek yerken çıkarırsınız, fırçalar, temizler ve sonra tekrar takarsınız. Tedaviniz devam ettiği sürece dişleriniz istenen pozisyona gelene kadar hep bu şekilde devam edersiniz. Şeffaf plaklarla tedaviniz bittikten sonra retansiyon plaklarına geçersiniz. Bu plaklar daha kalın ve daha serttir.
Hareket ettirici plaklarsa, hareket ettiren alignerlarsa daha esnek bir yapıya sahiptir. Elimizde daha ince hissederiz, daha kolay eğilip bükülebilir. Yani aktif kuvveti uygulayabilme oranı da o şekilde fazladır. Her ikisinin de plastik materyalden üretildiğini söylemiştik ama elinize aldığınızda aralarındaki farkı ya da kullandığınızda anlayabilirsiniz. E, tedavi edici plaklar biraz daha konforludur, daha ince ve esnek yapıda oldukları için. Retansiyon plakları ise biraz daha kalın oldukları için konuşmayı ve konforu bir tık daha olumsuz yönde etkileyebilirler. O yüzden biz genelde sadece geceleri kullanılmasını tercih ederiz. Gündüz kullanımı çok kolay değildir. Bu plakların benzer özelliklerinden bahsedecek olursak, üretildikleri materyal e, benzerdir. Bahsettiğimiz gibi her ikisi de şeffaf plastik materyalden üretilir. Üretim aşamaları benzerdir. Her ikisi için de ölçü alınır ve termoplastik yöntemlerle elde edilen model üzerinde dişe göre adapte edilerek üretilirler. Ben Doktor Özlem Aylıkcı, her sabah yine bu ekranda sizlerle birlikte olmaya devam ediyorum. Hepinize mutlu günler diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.